Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Free Fire'da Ejdercili oynayacağız. Ejdercili'de bayağı düştüm. 129'dum. 127'ye kadar düştüm. 126'ya kadar düştüm. 127 oldum daha demin. Umarım bu maçta kazanırız. Her video açtığımda yeniliyoruz yani, öyle diyeyim ben size. Şimdi güzel bir Edge videosu, Edge oyunu oynayacağız. Umarım da güzel olur. Umarım da yeneriz yani. Çünkü video yani ben yenmek istiyorum artık. Her attığım video yenildiğimiz video olduğu için bir kere de yendiğimiz videoyu açmak istiyorum. Umarım yeneriz. Ben hemen oyuna geçiyorum. Durdurayım videoyu. Evet arkadaşlar, başladı. Umarım yeneriz. Bakacağım hemen takıma, bakıyorum hemen.
I will ensure the Yagami name.
Ya hiç takımı küçümsemeyeceğim, karşı takımı. Çünkü daha demin full Arap gelmişti ve yenilmiştik. Umarım da yeneriz. Hadi bakalım. Bu arada arkadaşlar bugün aylık yükleyeceğim. Yorumlara da yazın. 1080 elmasa MP40 çıkar mı? Bende 134 parça var. 100, yani 250 parça toplanır mı 1080 elmasa? Ya of, öldüm gene. Oha! Adamda Sakura var.
First blood.
Aa yandık, tamam. Salın oyunu. Bu Pippo var ya. Yakacak bizi. Adamda Sakura var lan. Çüş. Bu adamın bileği çok sağlamdır. Yani yandık. Ya her video çektiğimde böyle olur vallahi ya. Öldü ki tamam. Yani sen ne yapıyorsun kanka? Aha bu Sakura geldi.
Double kill.
Oğlum. Adama bak be. Umarım yeneriz. Daha yeneriz ya bence. Yorumlara yazın çıkar mı arkadaşlar. Bugün basacağım, bugün yükleyeceğim. 5 saat sonra çünkü daha yenilenmedi aylık. Bugün son günü. Ama karşıda şansa bak, karşı Sakura geldi ya. Oğlum. İnşallah MP40 çıkar bu arada. E Sakura, E Sakura. <laughs> Adamın canını azalttım tarayarak ama ölmedi. Son anda buz koydu. NT Brahms ayak var. Kesin büyük ihtimalle orada adam vardır. Aha varmış gerçekten. Ya.
Hadi hadi hadi.
Ya Sena.
Düşman görüldü.
Abim.
İyi çıkardın.
First blood.
Hayır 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 hayır. Adam oradaymış. Bu arada bizim acil buradan tüymemiz lazım. Çünkü yandan gelecekler. Tamam. Kesinlikle yandan geliyorlar. Oğlum biz de babayız lan. Tam şeyde geldi bu arada. İnşallah orada adam yoktur. Hadi. Umarım yoktur adam orada. Çok iyisin.
Hadi hadi hadi.
Double kill.
Tarayacağım bana ne oğlum ya.
Double kill.
Bu arada arkadaşlar maçın gidişatını ben belirledim.
İyi çıkardın.
Bu Sakura arkamızdan gelseydi yanmıştık yani. Dedim gideceğim oraya yani.
Bana ekipman lazım.
Taktım kafaya, bir gittim adam koşuyor. Bu arada çok şey, nasıl diyeyim,
Bana ekipman lazım.
çok hızlı buz atıyor. İnanılmaz hızlı. Yani kafa attım, birden buz açtı. Birden yani. Çok inanılmaz. Belli, çok güzel oynadığı belli. Adamın güzel oynadığı belli. Umarım yeneriz abi. Daha demin Araplara abi, takımın hepsi Arap'tı lan.
First blood.
Karşı takım ooo. Hayır, burada sandım. Tarayacağım oğlum, bana ne ya. Onu bitirin bu arada.
Double kill.
Helal. Daha demin arkadaşlar karşı full Arap'tı, tamam mı? Ne bomba atabildiğim ne bir şey. Yapma bak kanka. Şu yaptığım bizim oyunumuzun gidişatını belirliyor.
İyi çıkardın.
Lan ben sana bunu öldürmüş. Hayır.
Triple kill.
Oh be, iyi ki taramışım. Ya kafa atmaya çalıştım da adam zıpladı diye şey oldu birazcık. Ama atardım yani. <laughs> Adam var ya, ben sana bunu öldürdü. Ben arkadan vurdu ya. Dedim kesin bunu öldürmüştür bu. Bir baktım adam orada. Tamam güzel. 2-1 çok güzel yani.
Bana ekipman lazım. Yeniledim. Teşekkürler.
Ya bak takımdan biri oynadığı için çok güzel oldu mesela.
Bana ekipman lazım.
Bu NT Brahms oynuyor ya. Güzel oynuyor adam.
Teşekkürler.
Mesela bana yardım ediyor abi, anladın mı?
Bana ekipman lazım.
Yani şimdi baksana şu dinamike, 0 kill. Sena 0 kill. Yani ikisi ilk ölüyor. Benle o sona kalıyoruz. Karşı takımı temizliyoruz yani. Arkadaşlar benim video dışı attığım bombaları görseniz bayılırsınız yani.
First blood.
Neyse ben şunu alayım. Oo, çok güzel. Bekle bekle. Ya oğlum ben burada adam olduğunu biliyordum sandım ya. Biliyordum. Sandım.
Bir şey diyeyim mi?
Double kill.
Vallahi takımı beğendim ben. Güzel takım oldu mu mükemmel oluyor ama güzel takım olmadığında. Lan ben arkadaşlar kafa attım ya. Mal gibi bıraktım şeyi. Katanayı aldım elime. Çünkü dedim kesin ölmüştür.
Teşekkürler.
Ölmemiş. Ben öldüğünü sandım. Bu arada NT Brahms harbi güzel oynuyor. Adam 7 kill aldı, bravo. Ben bunu acilleştireyim.
Burada kaynaklar var.
MP40.
Burada kaynaklar var.
Abi MP40'ın deseni olacak bir de bende var ya. Of, çok istiyorum MP40'ın desenini.
Bana ekipman lazım.
Mükemmel bir şey olmuş ya.
Teşekkürler.
Gerçekten yani mükemmel yapmışlar.
Bana ekipman lazım. Teşekkürler.
Tamam. Şunu alıyorsun. Şunu alıyorsun. Almayacağım ya. Tamam, bu kadar. Gördünüz mü arkadaşlar? Ya, ölmüyor oğlum ya. Yerdeyken adam ölmüyor ya. Ben ölecek diye korkuyorum demiştim. Gardiyanım yok. Öldüm ben ya. Ya öldüm, belli öldüm ya. Oğlum vursana Sena. Sena beyinsiz misin lan? Aptal ya. Oğlum benim öldürdüğüm arkadaşlar gördüğünüz bir tane adam öldürdüm ben. Abi. Ya bak tamamlamadı. Heh, tamam. Tamam. Arkadaşlar gördünüz, ben bir adam öldürdüm. Abi yerdeyken milyon tane mermi attım adama. Ölmüyor, ölmüyor, ölmüyor. Abi adam ölmüyor. Yerdeyken ölmüyor. Canlıyken ölüyor. Yerdeyken ölmüyor abi adam. Sonra gittiler kaldırdılar. Bu arada NT Brahms ben de diyorum nasıl yine hayvan gibi tarıyor bu arada. Çok baya baya tarıyor.
Double kill.
Neyse 4-1 güzel. Çok güzel bir maç oldu. İyi ki video çekmişim. Haydi Dinamit alırsın. Sakura dedik, Sakura.
Yardım.
Of of of. Yani bir mutlu olduk.
Teşekkürler.
Dedik. Takıma bak. Abi adam iki kişi aldı abi Sakura. Dedik Sakura fıs oldu falan dedik de. Adam <laughs> aldı hepsini. Ama bu arada gerçekten Sakura iyi oynuyor da fazla değil de. Karşı takım taşıyan o şu an yani. Bu arada bu Arap gene karşımıza gelmiş daha demin. Oğlum yapma. Yapma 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 yapma. Git oradan. Git oradan. Mal mısın ya?
Double kill.
Gardiyan yoktu. Çok güzel oldu. Bravo size takım. Bu NT Brahms gerçekten güzel oynadı. Güzel bir maçtı. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve like atıp tüm bildirimleri de açmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Yarın bu arada şey videosu gelecek ya da bugün de yarın gelecek. MP40 çevirme videosu. Hatta yok. Yarın gelir ya. Yarın. Belki yarın gelmez bilmiyorum. Ya arkadaşlar çıkar mı ya? 134 parça var.
Yani 1000 elmasa 8 çevirme var bu arada, 1000 elmasa. 1000 elmasa 8 tane çevirebilirim. 8 tane çevirmeye 250 parça toplanır mı? Toplanır ya bence. Yani desen bilmiyorum ya, sanki toplanmaz gibi. 200 olsa vallahi toplanır. Toplarım bir şekilde 200 olsa ama 200 değil ya, 250. Niye 250 ya? Neyse, umarım çıkar ya. Umarım direkt çıkar, sonra Madara'yı alırız. Ya çıkmasa da Madara'yı alacağım yani, yapacak bir şey yok. Umarım ama çıkar. Benim istediğim çıkması. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Güzel bir video oldu umarım beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.